Ya konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama burama kadar geldi ya. Herkese de yürüyemezsin be adam.
Bu şerefsiz bana çıplak fotoğraflarını attı.
Ne diyorsun? Bak bu çok ağır bir itham ha.
Durun arkadaşlar, bu daha ne ki? Bu ırz düşmanı Ezgi Hanım'a Minnoş'unun fotoğrafını göndermiş beyefendi.
Bu ne ya? Bu minnoş falan değil.
Rezalet, rezalet.
Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Seni dava edeceğim, sürüm sürüm süründüreceğim, donuna kadar alacağım senin, görürsün.
Ulan yavşak, herkes anladığında bana niye atıyorsun sen amına?
Dur, dur, Memo.
Bırak!
Pardon, pardon arkadaşlar, sakin.
Abi ne yapıyorsun ya?
Sakin, yanlışlıkla oldu. Panik yok. Lütfen panik yok, sakin.
Fırat, abi niye çıkarıyorsun silahı ya? Ben çıkarma dedim sana ya.
Sakin. Panik yok. Özge Hanım çok pardon, çok affedersiniz. Lan çakma Orhan bunlar da, gel buraya gel.
Ay.
Gel. Hani senin bir abin vardı ya Cihan.
Ne abisi Fırat, ne abisi ya?
Ya beni niye bozuyorsun ki sen şimdi? Beni niye bozuyorsun? Hani silah çıkınca patlar demiştin ya.
Şeho!
Yanlışlıkla patladı. Bana bak lan. Bana bak. Seni gebertirim bak, senin yaptıkların yeter artık.